Performans tabii çok konuşulmuştu. Özellikle e, Trabzonspor maçındaki performansı çok öne çıkmıştı. Samet'in dediği gibi biz biraz e, millet olarak, yani sadece Kocaelispor olarak söylemiyorum. Millet olarak bir şeyleri çok büyütmeyi de küçültmeyi de çok seviyoruz. Yani bir anda oyuncuyu göklere de çıkarıyoruz. Bir anda yerin dibine de sokuyoruz. İşte Fenerbahçe maçında biraz yerin dibine e, sokulduğu bir durum oldu. Batuhan ya eleş ya şöyle şimdi performans olarak gerçekten çok silik bir performans gösterdi.
Eleştirildi ya. Çok da yerin dibine sokulmadı ya futbolcu. Evet, doğru, kabul ediyoruz.
Yani bir kişi eksik gibi oynadı Kocaelispor. Ama e, Trabzon maçında özellikle gerçekten çok öne çıkmıştı. Yani performansı da çok öne çıkmıştı. İşte Petkovic'e getirdi taşıdığı bir top vardı Uğurcan'ın çıkarttığı pozisyonda özellikle. E, gol pozisyon oluşturmada, gol şansı oluşturmada çok kritik pozisyonlar hazırlamıştı Trabzon maçında. E, Fenerbahçe maçında tabii bekleneni veremedi. Tabii Fenerbahçe'ye karşı da zor bir deplasman abi. Kocaelispor bir kere hazır değil evet. şu anda. E, Fenerbahçe'nin bugün kadrosuna baktığımız zaman zaten Avrupa oynadığı için daha hazır. E, zaten geçen seneden birçok oyuncusu devam ediyor. E, yani işte kalecisinden işte Çağlar'ı, Skriniar'ı, Amrabat, Fred birçok oyuncu devam ediyor zaten. Hazır bir takım ve Fenerbahçe zaten. Yani hazır olmasa bile Fenerbahçe zaten.
Ve Kadıköy.
Ve Kadıköy'de oynuyorsun. E, kolay bir maç olmayacaktı. Tabii Jo genç bir oyuncu. Daha e, tecrübesiz bir oyuncu. Bu tarz belki atmosferlere hiç de daha önce yaşamadığı, belki de ilk kez yaşıyor. O yüzden bence e, Jo, Jo konusunda sabretmesi gerekiyor Kocaelispor taraftarının. Acımasızca eleştirmemesi gerekiyor ki şu an elimizdeki oyuncular arasında iyi oyunculardan bir tanesi. Yani iki maçta öne çıkan oyunculardan bir tanesiydi. Şimdi Karol'un da gelmesiyle bence e, oradaki orta saha kombinasyonunda daha da böyle katkı verebilecek. Yani çünkü iyi oyuncular iyi oyuncularla daha iyi performans verirler. Ben o yüzden e, Fenerbahçe maçı özelinde değil ama Jo'nun genel performansını Kocaelispor'un geleceği adına bence e, iyi görüyorum, olumlu evet. görüyorum. Kocaelispor Fenerbahçe maçına gelecek olursak, yani benim açık söyleyeyim puan beklediğim